Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi temel ihtiyaç destek kredisinde birçok mağdur, birçok bu konuda sıkıntı yaşayan arkadaşlar oldu. 5'e başvurdular, 3 aldılar, 10'a başvurdular, 5 aldılar, hiç alamadılar. Haksızlık, eşitsizlik, adaletsizlik birçok şeyle karşı karşıya gelindi. Ama Ziraat, Halkbank ve Vakıfbank 10.000 TL kredi için ikinci faz başvuruları olacak mı? Uzun zamandan beri gündemde olan bu durum şu anda bankalar, yasal mevzuatlar vesaire bunlarla alakalı gelişmeler olmakta. Şimdi genel olarak baktığımız zaman bankaların bu konuya hazırlık yaptıkları görülmekte. Yani ikinci faz başvuruları için hazırlık yaptıkları görülmekte. Tabii ki bu faz başvuruları olacak ise bile kimlere verilecek, nasıl verilecek, ilk olan destek kredisi başvuruları gibi mi olacak? Yani bununla alakalı daha detaylı çalışmalara yapıldığı söyleniyor. Yani bunlar hakkında tam net bir bilgimiz yok. Yani kimler başvurabilir, kimler başvuramaz, bunlarla alakalı net bir bilgimiz yok. Ama yine aynı şekilde %0,49 faiz oranıyla 10.000 TL'ye kadar 6 ay ertemeli olaraktan sunulması bekleniyor. Bu başvuruların büyük ihtimalle yine aynı şekilde Ziraat, Halkbank ve Vakıfbank olaraktan kullandırılacak. Tabii ki ilk başta tek banka üzerinden giderekten sonradan 3 bankaya da yayılabilir. Bu konuyla alakalı birçok soru var. Maalesef çok açık bir net bilgi olmamasına rağmen bankalar konuyla alakalı açıklama yapmamasına rağmen konuyla alakalı ikinci faz başvurularıyla ilgili çalışmalar mevcut. Bu çalışmalar ne zaman sonuçlanır? Başvurular ne zaman alınır? Ne zaman başlar? Bununla alakalı tam bir netlik yok. Çünkü bankalar, gerek bankalar, gerek yöneticilerin kısmı bu konuyla alakalı birçok kişiye haksızlık yapıldığını, eşitsizlik olduğunun farkındalar. Bundan dolayı bu yeni kredi alamayan, hiçbir sıkıntısı olmadığı halde kredi kullanamayan vatandaşlara nasıl pandemide birinci faz olaraktan başladıysa, yani bu sosyal yardımda 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, 1000 TL yardımlardan bahsediyor. Bu da bir şekilde ikinci faz olaraktan gündeme getirilerekten tekrardan vatandaşlara kullandırılması planlanmakta. İnşallah en yakın zamanda bu durum gerçekleşir ve vatandaşın artık geçim derdi çektiğini, yani halen 4 milyona yakın kişinin bireysel temel ihtiyaç destek kredisi başvuru sonucu beklerken arkasından birden ne oldu? Red geldi. Yani sonuç bekleyen kişi bile yani şöyle söyleyelim. Yani cevap alamadan kredisi iptal olanlar var. Bir önceki kredide. Bundan dolayı ikinci faz başvuru yapma imkanı sunulması bekleniyor. Bir de artı bu red gelenler vesaire olanlar krediye dahil de edilebilir. Yani çok karmaşık bir durum yok aslında ama net olaraktan aynı şekilde sadece kimin başvuracağı, kimin yararlanabileceği mevzusu netlik kazanmadı. İnşallah bu red gelenler olsun, kullanamayanlar olsun, bunlar yararlanabilir. Yani herkese açık olmaması gerekiyor bu kredinin. Gündemde var. Koronavirüs salgınının ekonomik olarak bazı olumsuzlukları beraberinde getirirken süreçte en çok bildiğimiz gibi alt gelirli grup vatandaşlar, yani asgari ücretli çalışanlar, emekliler gerçekten de çok olumsuz şekilde etkilendi. Pek çok vatandaşımızın derdine derman olan düşük faizli orana sahip bu destek kredisi başvurusu yapan vatandaşlarımızın bir kısmının krediyi kullandı. Bir kısmı çok az bir miktar kullandı. 10 bin lira başvurdu, 3 bin TL kullandı. Ama hiç kullanamayan oldu, sicilinden dolayı kullanamayan oldu. En önemli nokta ise sicilinden dolayı sıkıntı yaşayan arkadaşlara verilmesi. Yani aslında siciline sıkıntısı yaşayan arkadaşlara nazarandan bir paket hazırlanıp da sunulması. Hani bizim asıl beklentimiz bu. Ya zaten normal bir kredi çekebilecek durumda olan vatandaş zaten bunu kullanabiliyor bir şekilde. Ama sicilinden dolayı sıkıntı yaşayan insanlar adına bir öncelik, bir ayrımcılık olması gerekiyor burada. Temel ihtiyaç destek kredisinin ilkindeki gibi başvuru yapan vatandaşlarımızın asgari ücretli, emekli, çalışmayan, yani sıkıntı yaşayan ev hanımlarına verilen bir krediden bahsediyoruz. Yani hiçbir sigorta girişi vesaire olmayan bir krediden bahsediyoruz. Verilmesi güzel bir şey. Aynı şekilde alamayanlara verilmesi için bu ikinci faz başvuruları gündeme geldi. Sürekli de devam ediyor. Yani bunun için çalışmalar yapılıyor gerçekten arkadaşlar. İnşallah bu çalışmalar en yakın zamanda olumlu neticeyle sonuçlanacaktır. Ben umut ediyorum en yakın zamanda olumlu bir neticeyle sonuçlanacaktır. Bakın sosyal yardım ikinci verilmez denildi, verildi. Üçüncü gene vermezler denildi, üçü de verdiler. Yakında dördü verecekler. Ya 1000 TL yardımda başvuru yapmayanlar yapsın. Sosyal yardım başvurusundan bahsediyorum, E-Devlet üzerinden. Yakında bu da verilecek. 4 de çıkacak. Bilindiği gibi herkes mutfakta yangın var. İnsanlar kiralarını ödemekte, doğalgaz ve elektrik faturalarını ödemekte zorlanıyor. Bu insanların tatil kredisini ne yapsın?
Tamam, turizm sektörü de önemli. O sektörde ülke ekonomisi için ayakta tutmak zorundayız ama madem böyle bir kaynak var, para var, bu vatandaşı ikinci faz destek kredisi olarak aktarılmalı. Yani genel olarak görüşler bu yönde. Bu yönde baskı var. Bu yönde talepler artıyor. Bu yönde baskılar artıyor kamu bankalarına. 10 bin liralık kredi çekmek için başvuru yapıldı. 3 bin lira kredi verildi. Ama tatil kredisinde böyle bir şey yok. İstediğinizde geri ödemesiz şekilde uzun vadede alabiliyorsunuz. Ya zaten normal olan insan alıyor bunu. Mesele sicili bozuk olan insana şu 10.000 TL'nin bir defa olsun verilmesi. Dileğimiz bu yönde. İnşallah bundan alakalı çalışmalar, yasal düzenlemeler vesaire bunlar yapılır. Çünkü torba yasada geçen bu kanun 12 Aralık 31'ine kadar yani geçerli. Bundan faydalanaraktan bankalarında bu düzenlemenin komple kapanmadan, bitmeden önce kredi olayını çıkartıp yine 1-2 ay kullandırıp bitirmek niyetinde oldukları öngörülüyor. Yani bu yasaya nazaran, bu yasadan yapılandırma yapan vesaire yapan farklı olaylar da kredinin başvuru şartları netleştikçe belli olacaktır. Ama bu ikinci faz başvurusu ihtiyaç destek kredisi için çıkacaktır arkadaşlar. Ben inanıyorum yakın zamanda böyle bir olay gerçekleşecek. Çünkü ülkemizin, devletimizin bunu yapmaya gücü çok çok var. Bankalarımızın bunu yapabilecek gücü çok fazla var arkadaşlar. Tamam, kızıyoruz ediyoruz ama bizim bankalarımızın bu gibi kredilerin 3-4 katını verebilecek güçleri ve kapasiteleri var. Ve insanların bu çağrılarına, bu taleplerine kesinlikle en yakın zamanda kendileri de yaptığı çalışmaları da uygun şartlara getirerekten kesinlikle cevap vereceklerdir. Çoğu insan bekliyor. Yani bazı yetkililer, bazı kısımlardan ufak tefek de olsa açıklamalar gelmesine rağmen krediyle alakalı özellikle ikinci faz olabilir, uygun şartlar sağlanınca çıkarılabilir demelerine rağmen hala da o tatil kredileri, o taşıt kredileri, ev kredileri bunlar sonlanacak. Onlar devam ediyor ama bunların da bir süresi var. Ya bunlar ömür boyu orada kalmayacak. Bunlar sonlandıktan sonra yük bu tarafa tekrardan geri dönecektir. Tatil kredisi ömür boyu sürmeyecek. Şurada zaten Ağustos ayı içerisindeyiz. Daha ne kadar tatil kredisi kullandırabilirler ki? Bunları bitirecekler ve bu yeni kredi için çalışmalar hızlandı ve hızlanmaya da devam edecek. İnşallah bu konu alakalı araştırma yapan kardeşlerimiz Tüketici Hakları Onursal Başkanı'nın da daha önce yaptığı açıklamaları da duyan, izleyen arkadaşlar varsa Ağaoğlu kredi onayı alan kişilerin birçoğunun 10 bin lira başvurmasına rağmen 3 bin lira aldı. Çoğu kişi haksızlığa uğradı. Bundan dolayı bu kredinin ikinci fazı şarttır demişti. Bu tip açıklama yapmaları, bu tip destek vermeleri gerçekten de çok olumlu gelişmeler. Bunlar hükümet kanadından duyuluyor, bankalar kanadından duyuluyor. Bundan dolayı bu tip krediler çıkmasında etkili olacaktır. Ne kadar bu kredide yoğunluk, görüş, yani nasıl ufak tefek bir hiç alakasız komik şaka videolarını vesaire videoları desteklemek yerine bu tarz videoları desteklemek daha mantıklıdır. Kim yaparsa yapsın. Buna ihtiyacınız varsa, kendi ikinci faz başvurusu olaraktan kendi yararınız olacak şey varsa bu tarz şeyleri desteklemek daha faydalıdır arkadaşlar. Çünkü ne kadar bu konu yoğunlaşırsa, gündeme gelir, baskı oluşursa ne olur? O kadar bunun üzerine durarlar ve uygularlar diyor. Konuyla alakalı yorumunuz, görüşünüz varsa videonun altında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı, mutlu günler diliyorum.